Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün size yine evden sesleniyor olacağız. Bu videomuzun konusu Gizem'in Almanca serüveni. Nasıl bir senede C1 seviyesine ulaştı ve nasıl bir senenin sonunda C1 sertifikasını aldı. Bize bunlardan bahsedecek. Dilerseniz videoya geçelim.
Hı hı,
Sözü Gizem'e bırakalım. Bu videoda biraz Gizem fazla konuşacak. Ben de sizinle birlikte biraz dinleyici, katılımcı tarafında olacağım.
hı hı, hı hı.
Sözü Gizem'e bırakalım.
Aslında Serkan'ın B2 serüveniyle ilgili de bir video yapacağız ama önce C1'den başlayalım. Sonra da diğerini yaparız diye düşündük. Ben dediğimiz gibi yaklaşık bir senelik bir süreç sonunda C1 TestDaF sertifikası aldım.
Hı hı.
Bu TestDaF sınavından da çok kısa bahsetmek gerekirse bu sınav Almanca'da ileri düzeye eriştikten sonra girebileceğiniz bir sınav türü.
Hı hı.
Seviye seviye A1'den itibaren sınavları bulunmuyor. Girdiğiniz sınav sonucuna göre de aldığınız puanlar B2, C1, C2 olarak size dönüştürülüyor. Ve ben tüm bölümlerden 4'er puan almıştım. Bu da C1 seviyesine geliyordu.
Hı hı.
Bu seviyede de Almanya'da istediğiniz her bölüme hemen hemen hukuk ve belki tıp dışında başvurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu sertifikayı alırken ve bu seviyeye ulaşmak için de çalışırken nelerden yararlandım, nasıl bir yol izledim, nasıl süreçlerden geçtik aslında bunlardan bahsedeceğiz.
Hı hı.
10 maddede sıralamaya çalıştık ama yapamadık, 9'da kaldık. O yüzden 9 maddede bir senede nasıl C1 yapılır bundan bahsedeceğiz. Evet, birinci maddeyle başlayabiliriz. Bence her şeyden önemlisi çalışma şeklinizden, çalışma stilinizden, çalışma araçlarınızdan, her şeyden çok daha önemlisi doğru bir motivasyona sahip olmanız. Bu çok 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 önemli. Bize çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Ben daha yüksek lisans yaparken hiç doktora ile ilgili bir kabul almamışken, birileriyle konuşmamışken, daha hiçbir şey belli değilken bizim hep kafamızda biz Almanya'ya gideceğiz, Almanya'ya gidiyoruz, biz Almanya'da yaşayacağız şeklinde kendimizi motive ediyorduk. Aklımızda hep bu düşünceler vardı. Tabii bu motivasyon sadece işte konuşmakla da kalmıyor aslında. Bunu değişik değişik yöntemlerle deneyebilirsiniz. Bize gerçekten çok yardımcı olan bir yöntem internetten örneğin alışveriş videoları izlemekti.
Hı hı.
Bu hem kafamızı dağıtıyordu hem de bize güzel bir sebep veriyordu.
Hı hı. Aslında hatta bizim Aklımızda hiç böyle bir Almanya'ya göç fikri yokken bize bu fikri sağlayan da aslında bir YouTube videosuydu.
Evet.
Yani motivasyonunuzu belki de bir videoyla yakalayacaksınızdır. Belki dinlediğiniz bir müzikle, belki okuduğunuz bir kitapla motivasyonunuzun ne olduğu tamamen size bağlı. Ama Gizem'in de dediği gibi gerçekten yani her gün çalışmaktan, saatlerce Almanca çalışmaktan, Almanca bir şeyler dinlemekten çok daha önemli olan şey motivasyonunuzu bulmak. Bu motivasyon sizin seçtiğiniz herhangi bir şey olabilir.
Evet.
İlk öncelikle motivasyonunuzu belirleyin deriz.
Evet, biz mesela onun dışında alışveriş videoları dışında da bir ara mesela çok fazla kiralık ev bakıyorduk.
Hı hı.
Farklı farklı kafamıza göre şehirlere girip orada kiralık ev fiyatları, fotoğrafları onlara bakıyorduk. Onun dışında Almanya'da sokak videoları izliyorduk, vloglar izliyorduk.
Hı hı.
Yani hem kafamız dağılıyordu hem de ileride yaşamak istediğimiz yeri böyle önden görünce gerçekten gaza geliyorduk ve hadi birazcık ders çalışalım diyorduk. Çok hatırlıyorum ben gece 12'de 1'de böyle heyecanlanıp bir şeyler izledikten sonra heyecanlanıp hadi bir şeyler çalışalım diyorduk.
Hı hı. Evet.
Evet, bu durumu çok yaşadık. O yüzden de en önemli şey, her şeyden önemlisi motivasyona sahip olmanız ve bunu sürdürmek için de değişik araçlardan faydalanmanız diyebiliriz.
Hı hı. Evet, aslında bir diğer önemli madde de doğru öğretmenle, doğru eğitmenle yola çıkmak. Biraz bunu da açabilirsin.
Hı hı. Evet, gerçekten ikinci maddeye de bunu koyabiliriz. Biz öğretmenimizi çok tesadüfi olarak online bir internet sitesinden bulduk.
Hı hı.
Fakat bizimle bu süreci o kadar iyi yönetti ki bizim devamlı olarak doğru bir şekilde ders çalışmamıza, sürekli Almanca konuşmamıza, Almanca çalışmamıza bizi hep teşvik etti. Ve doğru eğitmenle, doğru öğretmenle çalışınca gerçekten çalıştığınız şey sadece o derste kısıtlı kalmıyor.
Hı hı.
Ders dışında da o kişiyle aranızda bir bağ oluşuyor ve aslında o bir ödev verdiğinde ona mahcup olmamak için ders çalışıyorsunuz ya da konuşmayla ilgili bir konu veriyordu bize.
Hı hı.
Sonraki ders bununla ilgili bir sunum yapalım diyordu. Mahcup olmamak için gerçekten elimizden gelen en iyisini yapıyorduk ve bence bu süreci çok çok iyi yöneten bir eğitmendi bizim öğretmenimiz.
Hı hı.
Hala da görüşüyoruz hatta.
Hı hı.
Sizi sürekli konuşmaya, ders çalışmaya yönlendirecek, beraber bir şeyler paylaşabileceğiniz, gerçekten sadece derse girip çıkmayacağınız, ders çalışmayı, Almancayı sevecek, size sevdirecek birisiyle bu sürece devam etmek çok çok önemli. Biz bu arada dersimizi online olarak almıştık.
Hı hı.
Yaklaşık 9 ay gibi devam etti bizim sürecimiz. Sonrasında zaten sınavlara hazırlandık. Fakat dediğim gibi doğru öğretmenle, doğru eğitmenle online olması ya da yüz yüze olması hiçbir şey değiştirmiyor. Gerçekten bir öğretmen seçerken çok dikkatli olmanızı ben öneriyorum. Belki bir deneme dersi yapabilirsiniz. Enerjiniz tutuyor mu, birbirinize alışıyor musunuz gibisinden. Bu da çok önemli bir nokta.
Aslında burada bahsettiğimiz iyi eğitmenin size iyi gelmesi ve bahsettiğimiz birinci madde olan motivasyonunuza katkı sağlıyor olması gerekiyor.
Evet.
Bizim öğretmenimiz o kadar iyiydi ki, yani bizim hocamız o kadar bize Almancayı sevdirdi ki bize ekstra bir motivasyon kattı.
Evet.
Burada yine birinci maddemizin önemini tekrardan vurgulayabiliriz.
Evet.
Burada izlediğiniz yolda size daha fazla motivasyon katan şeyleri tercih etmeye çalışın. Doğru eğitmen seçmek de bunlardan bir tanesi diye düşünüyoruz.
Evet.
Evet, bir diğer önemli maddemiz de üçüncü maddemiz. Burada size önerebileceğimiz şey A1 seviyesinden itibaren, yani Almanca öğrenmeye ilk başladığınız andan itibaren çalışma kitaplarını ve ders kitaplarını aynı anda yürütmeniz. Biraz bu konudan da bahsedebilirsin.
Evet, biz A1'den başladığımız itibaren öğretmenimizin bize gönderdiği kitaplarla çalışmıştık. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur bu yola girmişseniz. Hem ders kitabı oluyor hem çalışma kitabı oluyor. Biz gerçekten oradaki her etkinliği çok özenli bir şekilde yapıyorduk. Dersten sonra anlamadığımız etkinlikleri üzerinde durarak yapıyorduk. Dinlemelerde mesela ilk başlarda çok zorlanıyorduk, hiç anlamıyorduk. Onları çok fazla dinliyorduk. Yani belki 15-20 defa dinlediğimiz etkinlikler oluyordu.
Evet.
Ama gerçekten içimiz rahat etmeden, evet bugün yapmamız gerekeni yaptık, artık içimiz rahat, ders çalışmayı bırakabiliriz demeden her etkinliği çok titiz ve detaylı bir şekilde çalışıyorduk. Üçüncü maddeye de o yüzden bunu koymayı istedik. A1'den itibaren sürekli olarak, yani B2'ye kadar. B2'den sonra zaten çok fazla hem kitap hem de bu kadar aktif çalışabileceğiniz bir ders kitabı olmuyor.
Evet.
Ama A1, A2 ve B1 için ders kitapları ve çalışma kitaplarıyla çalışmak çok önemli.
Evet. Evet, sonraki maddemiz dördüncü madde. Almanca öğrenmeye karar verdiğinizde kendinize bir hedef koyuyorsunuz. C1 ya da B2 seviyesinde, B1 seviyesinde, A2 seviyesinde fark etmiyor. Bir sertifikaya sahip olma hedefi. Bu hedefe ulaşırken size burada önerebileceğimiz dördüncü madde, Her seviyenin sonunda sanki o seviyeden bir sınava giriyormuş gibi örnek sınavlar çözmeniz. Atıyorum A2 seviyesini tamamladınız. B1'e geçmeden önce bulabildiğiniz kadar fazla örnek sınav çözmenizi tavsiye ederiz. Biz bu şekilde ilerledik ve bunun da çok faydasını gördük.
Evet. Evet.
Hatalarımızı görüp onları örnek sınavlarda yaptığımız hatalara göre tekrardan değerlendirdik.
Evet. Evet.
Tekrardan üzerine düşündük. Dördüncü maddemiz de bu şekilde her seviyenin sonunda o seviyeyle ilgili örnek sınavlar çözmeniz.
Evet, tabii ki sınavları çözüp bırakmıyoruz. Bazen sen şey diyordun, tamam yaptık, hadi bitirelim. <laughs> Öyle olmasın lütfen. Sınavları yaptıktan sonra asıl önemli olan şey aslında o sınavı yapmak değil, o sınavı yaptıktan sonraki hataları görmek ve bunları düzeltmek. Örnek sınavları yaptıktan sonra hatalarınızın mutlaka üstüne gidin. Anlamadığınızda bir daha bir daha dinleyin ya da tekrar okuyun. Tekrar anlamıyorsanız tekrar okuyun. Yani tüm hatalarınızın üzerine giderek her seviye sonunda örnek sınavlarınızı çözebilirsiniz.
Evet, 5. maddemize devam edelim. Arkadaşlar ben hayatınızda görüp görebileceğiniz, tanıyabileceğiniz en tembel insanlardan bir tanesiydim. <laughs> Yine burada birinci maddeye tekrar bir referansta bulunacağım. Doğru motivasyonu bulduğunuz zaman tembel ya da çalışkan olmanızın hiçbir önemi yok. Önemli olan doğru motivasyonla hevesli bir şekilde çalışmak. Burada 5. maddede tekrar bahsedeceğimiz şey çok fazla değil belki ama düzenli ve doğru sıklıkla çalışmak.
Düzenli.
Bu konuyu biraz açabiliriz.
Bununla ilgili mesela her gün ders kitabından, çalışma kitabından sürekli etkinlik yapmak sıkıcı olabilir. Biz de bunu yapmak istemediğimiz için bazen mesela kısa yazılar yazıyorduk. O günümüzü o şekilde çalışarak geçiriyorduk. Bazen kelime ezberi yapıyorduk. O şekilde bir çalışma ilerletiyorduk. İşte bazen film izliyorduk. Nikos Weg gibi herkesin bildiği filmler vardı. Onları izliyorduk. Yarım saat izliyorduk mesela durdura durdura. O şekilde bir çalışma yapıyorduk. Onun dışında yine mesela notlarımıza bakalım. <laughs> Bazen kitap okuyorduk seviyemize uygun. Orada yine anlamadığımız şeylere yöneliyorduk. Ufak tefek artık böyle B1'e başladığımız anda kısa kısa makaleler okumaya başladık. Yani her gün ya da işte haftada bir oturup 4 saat Almanca çalışıp o konuyu kapatmaktansa kısa aralıklarla, yani her gün olursa çok daha iyi, düzenli olarak belli bir düzene oturtarak kendinizi de sıkmayacak şekilde farklı farklı etkinliklere yer vererek düzenli bir şekilde çalışmak, müzik dinlemek olabilir mesela. Biz şey yapıyorduk.
Bu Sie liegt in meinen Armen şarkısını belirli aralıklarla dinleyip evet bugün hangi cümleleri anlayacağız, bugün ne kadarını anlayacağız diye o bizim bir şeyimizdi mesela.
Hı hı.
Tamamen hepsini anladığımızda o günü bir şey yapacağız. Hani Almancayı kafamızda bitireceğiz diyorduk. Bayağıdır yapmadık.
Evet.
<laughs> Belki bugün bir dinleriz.
Bugün bir dinleyelim, belki hala anlamıyorumdur ben.
<laughs> Evet.
<laughs> Yok.
<clears throat> Yani bu şekilde düzenli çalışarak kendinize eğlenceli şeyler bulabilirsiniz. Düzenli farklı etkinliklerle Almanca çalışmak da 5. Noktamız.
6 numaralı maddemizle devam ediyoruz. 6 numaralı maddemiz kelimeleri ezberlemek.
Ama doğru bir şekilde ezberlemek. <laughs>
Benim gibi değil. Arkadaşlar bu konu gerçekten çok önemli. Size bu konuda birinci ağızdan bir şeyler söylemek istiyorum. Benim B2 Goethe sertifikam var. Almanya'daki bir üniversitede de şu anda Almanca bir bölümde yüksek lisans yapıyorum. Ama hala da sıkıntısını çektiğim şey kelimeleri artikelleriyle ezberlememek. Ben Gizem her gün bütün kelimeleri artikelleriyle yazarken ben orada kendi kendime şey dedim.
Evet. <laughs>
Ya Alman şimdi sana der mi das mı diye mi soracak diye bir <laughs> motivasyonla
Evet. Ayrı çalışma yöntemlerimiz vardı kelime çalışırken. İkimiz de farklı şekilde çalışıyorduk.
Evet, Gizem bütün kelimeleri artikelleriyle çalıştı. Ben artikellerin çok da önemli <laughs> olmadığını düşünüp cümle içinde bir şekilde yedirilebileceğini düşündüm.
Gerek yok.
Ama dediğim gibi B2 sertifikam var. Almanca yüksek lisans yapıyorum ve hala her gün, her gün, istisnasız her gün bunun sıkıntısını çekiyorum. Bir cümle kurarken acaba bu kelimenin artikeli die miydi, der miydi, das mıydı diye düşünüyorum.
<clears throat> Hı hı.
Akuzatif, datif dönüşümlerini yaparken sıkıntılar çekiyorum.
Hı hı.
Siz bunları yapmayın. Doğru bir şekilde ilerleyin. Gizem'in de söylediği gibi kelime çalışmak, kelime ezberlemek ama doğru bir şekilde.
Hı hı. Hı hı. Yani birebir artikel belki cümle kurmada hani çok önemli olmuyor. O an ben de artikelleri bilmeme rağmen direkt aklıma gelen kelimeyi söylüyorum ama iş akuzatife ve datife dönünce bu tarz yapıları cümlelerde kullanmanız gerekince mutlaka o artikeli dönüştürmeniz gerekiyor ki karşınızdaki sizi anlasın.
Hı hı.
Yani mesela bunu temizletmek istiyorum, işte arabamı temizletmek istiyorum derken orada bir dönüşüm olmalı ki karşınızdaki kişi sizi daha iyi anlasın.
Hı hı. Hı hı.
Konuşmada evet benim de bazen sıkıntım oluyor ama özellikle Dediğim gibi bu tarz cümle yapıları biraz daha kompleks hale geldikçe artikelleri bilmek çok daha yardımcı oluyor diye düşünüyorum. Ama ben de gün içinde cümleler kullanırken çoğu zaman artikelsiz kullanıyorum. Çünkü hala ona da alışamadım.
Hı hı.
Ama konuşma dışında da özellikle yazarken mutlaka iyi bir şekilde yazmak lazım. Çünkü artık ikimiz de ileri düzey Almanca biliyor, kabul ediliyoruz ve Almanca bölümlerde okuyoruz.
Hı hı.
Sizin de eğer böyle bir planınız varsa artikelleriyle doğru bir şekilde ezberlemek, en azından konuşmada olmasa bile yazmada olabildiğince az hata yapmak için önemli. Artikelleri ezberleyerek çalışmak dışında da aslında yine söylemek istediğim birkaç bir şey var bununla ilgili. Benim mesela ayrı bir kelime defterim vardı.
Hı hı.
Oraya öğrendiğim kelimeleri önce Almancadan Türkçe'ye olacak şekilde yazıyordum. Ben hep bu şekilde çalışıyordum. Yani Almanca kelime yazıp karşılığında Türkçesini yazıyordum.
Hı hı.
Ama Serkan bana demişti hani evet belki bir şeyi dinlerken ya da okurken Türkçesinin aklımıza gelmesi için bu mantıklı. Ama konuşmada önce ister istemez Türkçe düşündüğüm için Türkçeden o kelimeyi Almanca'ya çevirmek benim için çok zor oluyordu.
Hı hı.
Bu yüzden şöyle bir yöntem denemiştik. Hem Almancadan Türkçe'ye olacak şekilde hem de Türkçeden Almanca'ya olacak şekilde ezberliyordum ben kelimeleri.
Hı hı.
Yani der Tisch masa yazıyordum. Arka sayfada da masa deyip evet bu Türkçe kelime, bunun Almancası da der Tisch diye tekrardan yazıyordum.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra da kelime defterimden ayrı bir şekilde yine bazı kağıtlarım oluyordu. O kağıtlara da önce Almanca şekilde atıyorum 20 tane kelime yazıyordum.
Hı hı.
O kelimeleri Türkçe bir şekilde sanki kendime sınav yapıyormuş gibi karşılarına yazıyordum.
Hı hı.
Sayfanın arkasına da bu sefer Türkçelerini yazıp aklıma gelen Almanca karşılıklarını yazıyordum. Bu bence çok benim kelime öğrenmemde çok yardımcı oldu. Şu an kelime bilgimin çoğunu aslında bu çalışma yöntemine borçluyum diyebilirim. Hem Türkçeden Almanca'ya hem Almancadan Türkçe'ye çevirerek ezberlemek kelimeleri. Onun dışında yine
Hı hı. Benim mesela burada yine farklıydı yöntemim. Gizem kelimeleri deftere yazarak çalışmayı tercih etti.
<clears throat> Evet.
Benim kelime kartlarım vardı. Böyle bir tarafına Türkçesini, bir tarafına Almancasını yazıyordum. Bu da sizin için bir kolaylık sağlayabilir. Çünkü ayrı renkli, mesela atıyorum ayrı renkli kalemlerle yazdığınız zaman Türkçeleri mavi bir tarafa, Almancaları kırmızı diğer tarafa yazıyordum ve Almancadan Türkçe'ye çalışmak istediğimde bir taraftan, Türkçeden Almanca'ya çalışmak istediğimde bir taraftan şeklinde ilerliyordum.
Aynen.
Siz de kendi kelime çalışma yönteminizi kendiniz keşfedebilirsiniz. Ama tekrar en önemli şey burada kelimeleri artikelleriyle ezberlemeniz.
<laughs> Evet, onun dışında bir de bazı kelimelerin ileri seviyede aslında B1'den itibaren belki bazı prepozisyonlarla beraber kullanılıyor. Mesela helfen, yardım etmek, by ile kullanılıyor. İşte waschen, yıkamak, sich ile kullanılıyor. Atıyorum teilnehmen, an'la kullanılıyor. Bunları da ezberlemek çok önemli çünkü mutlaka cümle içinde bu şekilde karşınıza çıkıyor. Yani ben teilnehmen, katılmak kelimesini kullanacağım bir cümlede ben katılıyorum derken mutlaka o an ekini, prepozisyonunu kullanmanız gerekiyor. Kullanmadığınızda yanlış bir cümle oluyor. O yüzden mutlaka doğru şekilde kelimeleri ezberlemek çok önemli.
Evet, 7. maddemizle devam edelim. 7. maddemizde Almancayı olabildiğince günlük hayatın içerisine sokmak.
Hı hı.
Bu konuda neler yapabiliriz?
Hı hı.
Biraz onlardan da bahsedelim.
Biz mesela konuşma kulüplerine katılmıştık. Goethe Enstitüsü'nün konuşma kulüpleri vardı. Ücretsiz bir şekilde online katılabileceğimiz.
Hala da devam ediyor galiba.
Hala devam ediyor. Evet, hala mail alıyoruz. Hala katılamıyoruz henüz ama bize çok yararlı olmuştu. Bir 3-4 ay kadar bir süre onlara katılmıştık.
Evet.
Orada farklı farklı insanlarla Almanca konuşmuştuk. Gerçekten hiçbir şey yapmamaktansa haftada bir saat böyle bir etkinliğe yer vermek bizim Almancamızı geliştirdi bizce. Onun dışında mesela biz eşyaların üzerine çok basit bir şey ama isimlerini yazıyorduk. İşte televizyonun üzerine, buzdolabının üzerine vesaire. Bir vitrin gibi bir şeyimiz vardı. Onun üzerine de böyle 10-15 tane cümle yazmıştık.
Evet.
İsmimizi söylemeyi, nerede yaşadığımızı, yaşımızı, bu tarz basit bilgileri söyleyen cümleler yazmıştık. Yani gelip geçerken o kelimeleri, cümleleri görmek, içimizden tekrar etmek hiçbir şey yapmamaktansa yine bize iyi geliyordu. Almancayı böyle bir dakikalığına bile olsa gün içinde hatırlıyorduk aslında.
Evet, bir saniyeliğine bile olsa aslında onu okumak değil mesela gözünüz çarptığında bile otomatikman beyniniz onu alıyor ve Almanca ile bir şekilde yüz yüze karşı karşıya gelmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden aslında basit gibi görünebilir ama kapının Almancasını yazıp kapının üstüne yapıştırmak ve geçerken bir anlık, bir saniyelik bir göz atmak bence yine bir Almanca çalışma <laughs> yöntemi olabilir yani.
Evet. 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 Hiç yoktan. <laughs> Hiç yoktan iyidir, evet.
Evet, 8. maddemizle devam edelim. 8. maddemiz kendiniz için doğru olan Almanca sınavını seçmek ve bu Almanca sınavına girmek.
Ben mesela C1 seviyesinde bir sertifikaya sahip olmak istiyordum. Ki üniversitelere başvurabileyim, rahatça kabul alabileyim diye. C1 sertifikası veren de farklı farklı enstitüler, farklı farklı kurumlar var. Ben tek tek hepsini inceledim. Goethe'ye baktım, ÖSD'ye baktım, TELC vardı sanırım, ona baktım, TestDaF'a baktım. İçeriklerini hepsinin inceledim. Ve bana göre en kolay olan sınav TestDaF sınavıydı. Özellikle Goethe bana çok zor gelmişti. TestDaF sınavı bana daha kolay gelmişti. Yani bir göz atıp baktığımda, çözmeye çalıştığımda. Ve dedim ki tamam, ben artık TestDaF sınavına hazırlanacağım. Buna göre çalışmalarımı yine tekrardan ilerleteceğim diye düşündüm. Yani burada şöyle bir şey var. Bu aslında kolaya kaçmak olarak düşünülmemesi gerekiyor. O anda size en kolay bir şekilde sertifikayı verecek, yani en kolay bir şekilde geçebileceğiniz sınavı bulmanız ve bir an önce o sertifikayı alıp başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Evet, belki Goethe C1'e hazırlansam şu an çok daha iyi bir Almancam olabilirdi belki de, bilmiyorum. Orada mutlaka kolaya kaçmak zorundaydım. Çünkü dediğim gibi bir sertifikaya ihtiyacım vardı. Zaten hani buraya gelince Almancayı tekrardan bir ufaktan <laughs> tekrar ediyorsunuz. Tekrardan bir yavaş yavaş sindiriyorsunuz.
Hatta yani gerçekçi olmak gerekirse yeni bir Almanca öğreniyorsunuz burada.
Evet.
Yani günlük yaşamda gerçekten Almanların konuştuğu Almanca biraz daha farklı oluyor tabii orada öğrendiğiniz Almanca'da.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Sınavlara hazırlanırken, yani kurslara giderken öğrendiğiniz o Almancalar günlük hayatta en azından bizim hiçbir işimize yaramadı. Çünkü evet, biz bir seviye ilerledikten sonra artık farklı konularda makaleler okuyabiliyorduk, tartışabiliyorduk, sunumlar yapabiliyorduk. Ve öyle olunca düşündük ki biz Almanya'ya gittiğimizde bizi Alman zannedecekler. Yani bizim Almancamız çok iyi diye zannediyorduk ama yani buraya gelince günlük hayattaki o Almanca ve biz Bayern'e geldik.
Evet.
Burada da farklı bir diyalekt var. Gerçekten yüzünüze çarpıyor.
Mit Karte bitte deyip <laughs> hayatınıza devam ediyorsunuz.
<laughs> Aynen. Aynen. O yüzden yani tabii ki de Almancayı iyi öğrenmek vesaire önemli ama zaten bir seviyeye gelmişseniz artık B2 seviyesinden itibaren o anda birazcık daha nasıl kolay bir şekilde ben sertifikamı alabilirim, nasıl kolay bir şekilde okullardan kabul alabilirim diye düşünmeniz ve ona göre bir araştırma yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi sınavların içeriklerine bakın. Bir hepsini çözmeye çalışın. Size hangisi kolay geliyor, hangisi daha zor geliyor ona karar verin. Ve sonrasında da karar kıldığınız sınava çalışın.
Benim için dediğim gibi TestDaF çok daha kolaydı. Sadece konuşma kısmı çok zordu. Çünkü gerçek bir kişiye karşı değil de bilgisayara karşı konuşuyordunuz ve 20-25 kişi bir sınava girdik. Herkes aynı anda konuşmaya başlamıştı. Sadece o kısım biraz zordu ama diğerleri bence aralarında en kolayı bana göre TestDaF diyebilirim.
Evet, son maddemize geldik. 9. madde. Doğru olan sınavı seçtiniz ve iş denemeleri çözmeye, örnek sınavları tekrar etmeye geldi.
Evet, sınava karar verdikten sonra çok fazla örnek sınav çözmeniz gerekiyor ve bunu da çok ciddiyetle yapmanız gerekiyor. Ben sınavıma karar vermiştim ve sınava gireceğim tarihe de karar vermiştim. Yaklaşık 2 aylık falan bir süreç vardı önümde. Ve bu 2 ayı aslında bir kamp gibi düşündüm ve her gün sürekli örnek denemeler çözüyordum. Ve dediğim gibi yine en başta da söylediğimiz gibi yapamadığım şeylerin çok fazla üstüne gidiyordum. Anlayamadığım kısımları tekrar tekrar dinliyordum, okuyordum. Tekrar eden kelimeleri fark edip onları not alıyordum. Onun dışında mesela yani seçtiğiniz sınava özgü özellikler oluyor. Biraz önce de dediğim gibi bizim konuşmamız bilgisayarla olacak şekildeydi. Onun için mesela ne yapabilirim diye düşündüm. Kendi ses kaydımı alıyordum. Hem burada süreleri hesaplıyordum. Çünkü konuşmanız gereken belli bir süre var ve bilgisayar otomatik olarak bir sonraki soruya geçiyor. Yani sizin sürenizi de iyi hesaplamanız lazım. Hem bunu denetlemek için hem Aussprache'mi daha iyi dinleyebilmek için ses kaydı alıyordum. Bu ses kayıtlarını da dinleyip tekrar tekrar konuşma sınavları yapıyordum. Ciddiyetle yani yaklaşık bir 2 ay boyunca ben bu sınavlara hazırlandım. Ve sınav günü geldiğinde de tek seferde hepsinden 4'er puan aldım. Söyleyeceklerimiz bu kadar aslında. Dediğimiz gibi 9 maddede yaklaşık 1 yıl süren, 12-13 ay belki süren bir süreç sonunda bu şekilde TestDaF sertifikamı, C1 sertifikamı almış oldum.
Evet, aslında süreç bu şekildeydi. Bu maddeler sizin için en yararlı olabileceğini düşündüğümüz maddelerdi.
Evet.
Birçoğunu siz çok daha farklı şekilde uyguluyor olabilirsiniz. Ama bunlar bizim uyguladığımız ve bir yıl gibi bir sürede Gizem'i C1 seviyesine taşıyan, yaklaşık 10-11 ay gibi bir sürede de beni B2 seviyesine taşıyan çalışma yöntemiydi bunlar.
Evet. Hı hı.
Bazı konularda ben bazı ayrılıklar yaşadım ama hem
Hı hı. <chuckles>
Almancadan uzaklaşmam gereken bir zaman oldu. Hem de Gizem'de farklı çalışma sistemlerimizin olduğu zamanlar oldu. Ama bunlar hepiniz için ortak olabileceğini düşündüğümüz 9 adet maddeydi.
Hı hı. Evet,
Bunlara uyarsanız başarılı olabileceğinizi düşünüyoruz.
herkesin tabii çalışma stili, çalışma yöntemi farklı. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Ben şu şekilde yapıyorum, böyle yapıyorum diye başkalarına da yardımcı olmak adına.
Hı hı.
Yani Almanca çalışırken işinize yarayabilecek uygulamalar, işte Netflix programları vesaire böyle çok popüler şeyler var. Açıkçası dürüst olmak gerekirse ben hiçbirinden yararlanmadım.
Hı hı.
İkimiz de yararlanmadık. Bir ara Netflix'i denedik ama bizde işe yaramadı.
Evet. Evet, Netflix olayı. Evet, Netflix olayı zaten biliyorsunuzdur.
Hı hı.
İlk çift altyazılı şekilde izlemek. Web tarayıcıları için belli eklentiler var.
Hı hı.
Netflix'ten aynı anda hem Almanca hem Türkçe altyazılı bir şekilde izlemenizi sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu bir defa denedik. Daha sonrasında bize çok yani tabii ki de yararlıdır ama bize yararlı.
Bize uymadı. Hı hı. Hı hı. Film izlemek istiyorsak biz direkt film izliyoruz herhalde.
<laughs> Evet.
O an bir ders çalışma ya da başka bir şeyi düşünemiyoruz ama bu şekilde çalışanlar da, yararlı bulanlar da mutlaka vardır.
Yanlış demiyoruz tabii ki kesinlikle.
Evet. Hı hı.
Ama bizimkiler biraz daha böyle herkes için ortak olabilecek genel konulardı.
Hı hı. Genel. Hı hı. Hı hı. Onun dışında da söyleyeceğimiz başka bir şey kalmadı aslında.
Evet.
Dediğimiz gibi umarız en kısa sürede motive bir şekilde ders çalışma sürecini atlatır ve istediğiniz seviyeye ulaşır. Hayatınıza Almanya'da olmak istiyorsanız bu şekilde devam edersiniz.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz benim B2 sürecimle ilgili yeni videonun gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi ve yararlı olabileceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.